Olmadı o dönem.
Ama olmadı yani o dönem.
Müsait değildik.
Müsait değildik, harbi müsait değildik yani ikimiz de.
<laughs>
Ve e, ondan sonra dört sene sonra, ya bu dört sene içerisinde tabii sürekli Insta'dan takipleşiyorduk birbirimizle.
Nasıl birleştik?
Ama hani herhangi bir şey yoktu.
Ama şöyle bir etken vardı. Ben Şükrü'yle çok yakın arkadaş oldum. Ve Şükrü benimle alakalı şeyleri Ferit'e söylüyor. Ferit'le alakalı şeyleri ben, bana söylüyor. Sürekli bir şekilde haberimiz oluyordu birbirimizden.
Oo, laf taşıyıcı dedi Şükrü'ye.
Yok, laf taşıyıcılık değil oğlum.
Hayır.
Ben soruyordum yani gidip Şükrü'ye. Aysu ne yapıyor falan bilmem ne. Şükrü de ha, ona rağmen az anlatıyordu yani.
Ha.
Şey, laf taşıma yoktu yani.
Evet evet. Evet evet öyle bir şey değil. Kötü anlamda değil.
Oo, ne
Mesela ben hayatımda güzel bir şey yapmışım, başarmışım bir şeyi.
Bebeğim bunu takmıştık ya, niye bir daha?
Onu gidip Ferit'e söylüyordu. Aa Aysu böyle yaptı falan diye.
Evet evet.
Tamam.
Sonra yıl iki bin yirmi iki bir gün işte e, bir story attım ben.
En yukarıdan başlayacağız o zaman.
Story'm de şeydi. Üzerimde galiba böyle krem rengi bir e, mont gibi bir şey vardı.
Hayır buradan.
Sen de onun üzerine şey
Evet.
Daha sıkı mı yapacağız bunu?
dedin. Aa, müfettiş Gadget G, ha G M yazdım ben.
Alev atıldı.
G M Sir yazdım. İşte
Ha
Atıyorum abi chat'e
good morning.
ha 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 ha.
fotoğrafı.
Sir de kriptoda çok kullan kullanıldığı için ben de oradan böyle random yazdım.
Aysu da bana e, hayır.
Düştü. <laughs>
<laughs> G M Sir falan bilmem ne, müfettiş Gadget gibi olmuşsun falan. Oradan tekrar muhabbet açıldı.
Ama açtım lan.
Ve e, senelerin açığını
Aferin lan sana.
Çok küçük ama.
sonra muhabbet ede ede konuşa konuşa tamamladık.
Sonra future'a düştük.
Sonra bir gün ya sonra gene aslında tam şey olmadık.
Evet yani tekrar konuştuk.
İlişkiye başlamadık.
Yani arkada arkadaştık yani yine.
<laughs> Kanka bunları takmasana.
Aradan aylar
Allah
Instagram kasıyor telefonumu bana versene.
geçti. Bayağı bir ay geçti. Sonra
Sonra bir gün bayram,
Oğlum sen yaramaz çocuklar gibisin.
Ya kanka takayım.
tamam mı? Kurban
Kes.
bir
bayramıydı galiba.
Ya.
gün bayram değil. Bana hiç yani doğru düzgün bir şekilde yazmıyor.
Takacağım.
Sadece bayramlarda iyi bayramlar canım yazıyor bana sadece.
Çok diyor. Thank you diyor.
<laughs>
İyi bayramlar canım. Sonra iyi bayramlar dedim ben Aysu'ya. <laughs>
İnanılmaz ya.
Sonra Aysu da cevap verdi işte ne alaka bayram kutluyorsun falan bilmem ne. Dedim sus.
Ama biz çok sık yaptık gibi.
Benle Amsterdam'a geliyorsun.
Şarj etmeyecek ki bu ay.
TwitchCon'a gidiyorum ben dedim.
Devam bir tane daha var ya.
Evet evet.
Bence güzel oldu bak, şimdi oldu.
Aynen aynen. Hayal ettiğim şey buydu benim.
Aslı yaptı değil mi gene?
Hayır ikimiz yaptık.
Ya siktir Sami, sen, senden çıkmaz o kral.
Vallahi benden çıktı.
Senden çıkmaz o. <laughs>
Ya biraz biraz da bana da övgü ya.
Burak nerede ya?
Burak burada.
Kanka şunu bir...
<laughs> Yok yok içeride.
Hi diyor.
Oo buradaymış lan. <laughs> Allah çarpsın görmedim. Oğlum sen nereden çıktın?
Abi çalışıyorum bak burada benim paramı ver ha. Çıkışta.
<laughs>
Deli gibi çalışıyorum, inanılmazım ya şu an.
Öbürünü nereye koyduk?
Sonra bayramını kutladık falan bilmem.
Nerede kaldık o şimdi biz?
Am- ha Amsterdam.
Amsterdam'a gittik. Yine, yine şey.
Önce bak ama benim şekile bakar mısın? Kızı alıyorum Paris'e götürüyorum. Eyfel'e falan götürüyorum yani.
Evet.
Ama güzel oldu şu an bak.
Yani e, flörtün ilk buluşmaları Paris'te.
Şeyden bak, kameradan bak. Çiko.
Kral.
Ondan sonra
Kral çıtayı bu kadar yükseltmeydin evet.
kanka çıta çok yüksekti.
Ona benim ona yetmeyebilir.
Sonra gittik Amsterdam'a.
Bence sen yap. Ne diyor?
Ben yapacağım ya.
Amsterdam'da TwitchCon takıldık.
Yıldızlar benim olsun.
Bak bunlar
Ondan sonra Aysu hasta oldu. Bayağı hasta oldu.
Evet.
Ve
Ama bir gelecek
Türkiye'ye döndüm ben.
şöyle bir şey var. Yurt dışında da hasta olunca biraz
kanka sana.
Bu işin geçmediği yerlerden
sıkıntı.
Ya bir, bir hastaneye gittik.
Al kanka kolay gelsin.
İki oda bir salon şeklinde bir hastane.
Peki Sude abla, benim burada ice tea'm var, onu verir misin?
Bir tane doktor.
Sen ne yap biliyor musun?
Sağdaki.
Sen
Yok yani antibiyotik desen hiçbir şey vermiyor.
Bir sağdaki.
Ağrı kesici veriyor.
Ha ilaç vermek istemiyorlar kesinlikle böyle.
Evet.
Olabildiğince az ilaçla böyle geçirtmek istiyorlar. Ne yatırdılar seni. Ne... Bir de bayağı hastaydın yani, kötüydün.
Aynen. Aynen aynen.
Ah lan.
Bu da var Kaan.
Çok kötüydüm. Ben de mecburen Türkiye'ye geri döndüm.
Ondan sonra Aysu Türkiye'ye geri döndü.
Yok bu farklı.
Ben oradan Danimarka'ya geçtim. Kopenhag'da turnuva vardı.
Koyalım. Bu daha güzel. Bu
Tamam.
İşte öyle tanıştık.
bu bu.
Ondan sonra İstanbul'a döndüğümde de bayağı artık sevgiliydik.
One minute, one minute.
Aynen.
İlişkimiz resmileşti yani.
Başlamıştı. Evet.
Aynen.
Yaşa.
Olay bu.
Yenge üstündeki
Vay be abi.
Vay be.
link, üstüm Oysho'da.
Vay be, güzel be abi.
Tüm takım Oysho.
Güzel.
Evet, Oysho'dan aldı üstünü başını. İşte böyle Şizo.
Vay be abi, görüyor musun?
Nasıl hikaye?
Güzel hikaye.
Yani biz beş yıldır tanışıyoruz.
Parfümün güzelmiş abi bu arada.
<laughs> Biz tatile gittik. Nereye gittik tatile? Tatile mi gittik biz?
Çeşme'ye gittik.
Doğru, Çeşme'ye gittik biz.
Bunu açmak biraz zor ya.
Sonra Dubai'ye gittik.
Ya, şuralardan geçirmek.
Dubai'ye gittik.
Yengenin meslek ne?
O zaman onu burada kaldım aslında. Buradan başlatıyorum.
Ben gemi inşaat mühendisiyim.
Efendim, oraya koyup
Ee, ama şu an gemi inşaat mühendisliği, evet.
Ne diyorsun ya?
Bilmiyor muydun lan?
Yok lan, nereden bileyim amına.
Tamam.
İTÜ'den mezunum oğlum ben.
Oha ne diyorsun ya?
Oğlum bu zeki ha Şizo.
Abi şimdi ha bak işte bak bunu dedin yandın abi. Şimdi İTÜ'ye gidiyorsun diye zeki misindir?
Evet. <laughs>
Kesinlikle.
<laughs>
Bu ne aşkım?
Gerçekten zor bir okul. Okuyanlar varsa
Şizo!
Kazanması da zor.
kazanması da zor.
Şizo!
Doğru doğru. Bizim Çido şey Çido diyorum. Ee, Çağrı'yla Cenga var orada Cenga.
Çağrı mı?
Çağrı'yla Ceyda mı? Ha Çağrı bizim Glad.
Cenga Cenga.
Ha, onu hala okuyorlar mı?
Cenga.
Ceyda dedi ya ya.
Onlar hala okuyorlar galiba ya.
Evet.
Oka.
Zor.
Oğlum Ce- Celal Hoca orada mı lan?
Muti de hala okuyor.
Sizin kampüste mi?
Evet. Evet, İTÜ'de odası var bizim şey.
Ha siktir.
Tabii.
Sen gördün mü Celal Hoca'yı?
Celal Hoca'yı görmedim de odasını gördüm.
Wow.
Ben var ya Celal Hoca'nın peşinden ayrılmazdım ya.
<laughs> Gerçekten kovalardın sen onu sürekli.
Olmuyor.
Abi nasıl sevgili olduğunuzu anı çıkma teklifi.
Ya Çilo ver ya.
Abi çıkma teklifi mi kaldı ya?
Şurayı tutsa bunlar dökülüyor çünkü.
Ya biz zaten tanışıyorduk yani. dört sene önce olsaydı dört sene önce çıkma teklifi tarzı bir şey olabilirdi ama zaten tanıştığımız için ha, öyle bir durum olmadı yani.
O zaman da yoktu ki.
Ama dur şunu
Ama ben o konuşmayı bir dakika.
Biz dört sene, bir şey, dört sene önce de biz birbirimizden
Bazıları düşüyor, haberiniz olsun, ben tak.
Bir saniye, çıkma teklifi
hoşlanıyorduk ama.
Evet düşüyor bak.
gibi bir şey oldu. Hatırla, Paris'te ben bir konuşma yaptım sana.
Ha, evet.
Aynen. Paris'te ben çıkma teklifi ettim yani.
Al bakalım.
Vay be harbi mi lan Ferit?
Eyfel'i
Vay.
Eyfel Kulesi'nin önünde.
gezerken ettim.
Eder, eder, eder. Aynen.
Eyfel'in üstünde öyle bir dizisine çöküp.
Hayal etsenize. Ferit'i öyle bir hayal etsenize kanka. Konuşma yaptığını falan böyle. Benimle çıkar mısın dediğini, elini uzattığını.
İyi yapmış mı?
O ses tonu bile aklımda şu an.
Nasıl yani?
Öyle bak.
Dalga mı geçiyorsun?
Bakayım.
Aysu.
on numara beş yıldız olmuş.
Bence de çok iyi.
Süper olmuş bence.
Hayal ettiğim.
Yoruldum kanks.
Ee, bunu
Bu en üstte,
Hayır ya.
yukarı koyalım. Yıldızı
en üstte.
Yenge ben de İTÜ'de aynı bölüme başlayacağım bu dönem.
da en aşağı koyalım. Bak orası boş kaldı.
Ben gemi deniz teknolojisi mühendisliği okudum.
Çok güzel ama bu en üstte.
Bunu al sen. Yıldızı versenize bana.
Ee, zor yani.
Ben bunu.
Pilimiz geliyor mu?
Bir de ayrıyetten tabi
Bu kadar. <laughs>
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
kriptodan
Ha evet, şu an e, trader'ım
Yıldız mı?
trader şu an.
diyebilirim yani. Gemi mühendisliği işini yapmıyorum.
Evet, kendisi bir whale arkadaşlar.
Kaç burada?
<laughs> Evet,
Oğlum
Ne dedi?
whale, whale kendisi diyor.
çok güzel lan bunlar.
Aynen, ma- market maker.
Zamanında shitcoin'den var ya bir para vurmuş.
Ama şu bana
<laughs>
Üf.
Ne ya?
Onlar başka zaman.
babuşkalar bunu da yapmayak mı ya?
Maşallah.
Ferit bir gece vakti tutuldum ben sana diye gir, girdin değil mi?
Aa, pil.
Pili yok.
Hayır öyle girmedim canım.
Ama bir şey söyleyeceğim bak.
Gayet güzel bir konuşma yaptım ya.
Ne çok güzel olmuş lan bunlar hakikaten.
Şu da çok güzel.
Nişanı yeni yaptım vallahi, seneler geçti beraber.
Bunların hepsini takarsak
Nedendir bilinmez.
O galiba Aysun
Güzel bir enerji.